Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kupa kasıyoruz. Yeni iblis kasa çıkarttım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu maçı kazanırsak iki şeytan star hediyesini alıyoruz. Bugünlük tamamlıyorum. Şuna biraz snipe atmayı deneyeceğim. Güzel. Güzel. Şu bul. Şu bul. O öldü. Sanırım ben de burada öleceğim ama. Tehlikeli. Hadi. Hayır. Arkadaşlar ilk dörde giremediğimiz için kazanamadık. Şimdi başka bir karakter seçeceğim. Biraz mister P oynayacağım. Hadi şu son win'i de alıp şeytan hediyelerini beraber açalım. İyi, güzel. Ee, şu anda çoğundan daha iyiyiz ama şu Kaze buraya gelmeseydi daha iyi olurdu. Şu Kaze sıkıntı çıkarabilir. Onun dışında zaten geldi ve tek attı arkadaşlar. Kaze bu kadar güçlü müymüş? Aslında Pearl yani pek oynamayı sevmiyorum. Ama yani son maçımı da göremedim de ee, son maçıydı sanırım üç yüz kupa yapmaya. O yüzden onu da oynayalım. Ve şu win'i artık alalım. Yanlışlıkla toksik bastım. Ee, öleceğim.
Şu Byron'u alalım artık. Hayır. Kötü vurdu. Hayır, şuna bir tane vurursak gidiyor. Şurada bir tane daha Pearl var da beni alabilir. Güzel bir tane vurdum ona. Şurada bir Byron. Şu Byron iyi oynamıyor da bir vurunca yani ölecekmiş gibi oluyorum. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar her maç şu anda altıncı olduk. Ee, artık çok iyi bir karakter. Aha, aslında burada Juju iyi gidebilir mi? Deneyelim Juju'yu. Arkadaşlar o kazaya dalmayacağım. Şu Crow'u alırsam aslında güzel. Oh, çalıdan Mac çıktı ama ölmedim. Ama canım doksan altı şu anda biraz. Arkadaşlar öldüm yine ya. Arkadaşlar bir şey bakıp geleceğim. İki dakika bekleyin.
Ben envantere gireceğim yarım saat sonra.
Ee, geldim arkadaşlar. Şimdi yine Juju oynayacağım. Suyun üstünde yürüyebildiği için güzel oluyor. Oo arkadaşlar kaybettiğimiz için botlar geldi ama şu botları artık birinci olalım. Botlarda bile Edgar Main var. Hayır ya. Şu gaz yükümü çaldı.
Güzel. Şimdi şuraya bir süper attım. Adamların nerede olduğunu görebilmek için. Şurada bir Daryl yok, Shelly'ymiş. Atakları ay. Hayır. Arkadaşlar şu Rico'yu dodge'layamadım ama üçüncü oldum. En azından garanti artık şeyimiz. Bu arada beş savaş kazan görev. Şimdi açalım. İlkinden yüz altın. İkincisinden de hiçbir şey çıkmadı. Kötü bir açılış oldu. Sonra aslında elli bu haritada güzel gidebilir de. Ben biraz juju kasacağım. Arkadaşlar bu arada şurada bir Mandy var. Hayır. Nasıl öldüm ben? Adamın eğimi bayağı iyiymiş. Aslında sniper mı seçsem? Onun başka kostüm yok. Arkadaşlar gerçek bir T T M oyuncusu geldi. Güzel. Bir tane hit. Oo, güzel. Snipe, yes. Snipe. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Kabul ederim. Ama yorumlarda yazın ki bileyim, çünkü çoğu zaman kabul etmiyorum. Ya maçta gelen kişiler atıyor genelde o yüzden. Güzel. Ya ben bu Janet'in süperini tam şey yapamam. Aha. Güzel. Of, son anda süperden kaçtım. Güzel. Chester onu aldı. Ama Chester heal basması kötü oldu. Hayır. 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 Arkadaşlar yine üçüncü oldum. yedi kupa aldım. Güzel.
Bir tane daha maça girelim.
Karadan gidiyor.
Aa güzel. Şurada bir Max var. Onu bir almaya çalışacağım. Ama ölmemeye dikkat etmem lazım. Burada öldürüyorum. Güzel. Güzel. Bir tane daha. Bir tane daha vursam ölecek. Jumpscare atacak şu Mortis bana. Mantis. Güzel. Burada bir Edgar'la Mortis e, savaştı. Edgar'ı aldım. Güzel. Ronaldo better. O yüzden onu almalıyım. Bu güzel bir jump. Güzel. Arkadaşlar bana bana double team atıyorlar. Arkadaşlar öldüm ya. Şimdi de hangi karakterle? Colt gireceğim. Güzel. Tamam. Okey. Arkadaşlar şu kite dikkat etmeliyim. Onun dışında çok tehlikeli bir Edgar var. Üstüme atlarsa. Güzel. Şuradaki. Oo, orada bir Edgar. Hayır. Güzel. Edgar kendi üstüne atladı. Çok akıllı bir Edgar görüyoruz. Ve gazı öldü. Çok akıllı bir oyuncu. Acayip akıllı. Akıllı derken ne dediğimi biliyorsunuz. Ee, şu Edgar sıkıntı ya. Arkadaşlar bu arada bunlar teaming up. Abi ben G G'yiz ya. Nasıl yaşayabilirim burada?
Oo, Dodge. Bir vuramadım şu şeyde. Ha, güzel. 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 No teaming. No. Oha, aldım. Güzel. Şimdi asıl bu Mortis sıkıntı. Onu da aldım ve maçı yendim. Teamer'lara karşı maçı yendim. Çok mutluyum. Of. Nasıl yendim bilmiyorum. Şimdi birazcık baz oynayacağım. Arkadaşlar zengin hesap geldi. Kesin çok zengindir. Ben şu ortaya uf. Şu Kordi bana gelecek. Ben de onu böyle alamayacağım. Veya alacağım ama beni Brock aldı. O yüzden ortaya dalmamam lazım. Yine baz gireceğim. Çok kötü bir süper attım. Daha çok kupa kasma videosu gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun. Böylece gelir. Sizinle de oynarım isterseniz. Yorumlarınıza I D'nizi yazın. Ben size arkadaşlık isteği gönderirim. Ee, kırk altı bin kupa Futçinar Curry diye biri gönderirse o benim, merak etmeyin. Hayır. Hayır. Ha, öldüm ya. Mortis çok kötü daldı. Şimdi biraz Stu main'lik. Arkadaşlar bu arada ben Piper main'im. Yani söyleyeyim. Piper'ı iyi oynarım. Piper'da çok kostüm var. Athena Piper'ım var. Brawl Pass kostümü var. Hesap tanıtım videosunda göstermiştim. Arkadaşlar bu arada ben Foot'u destekliyorum. Hangi takımı desteklediğinizi söyleyin.
Yorumlarda konuşalım. Oo, orada bir Edgar savaşı. İki I Q'lu Edgar savaşı. Hayır. Güzel. Kill. Şurada bir tane I Q'lu bir Edgar main var. Güzel. En azından süperimi aldım. Oo, Edgar kızdı. Edgar baba kızdı ama <laughs> Dyna'dan tek yedi. Hayır. Kaç. Şuradan süper al. Nice. Uy, babamız kendini Todik sanıyor ama bana karşı ölüyor. Arkadaşlar bu arada ben bu savaşın içinden çıkamam. Kit, Kit, please get out. İngilizcem çok iyidir. Bana kullandım. Hayır, hayır, hayır. Oh, ankle. Çok güzel uçurdum. Şu anda nasıl yaşadığımı I don't know. Aa, öldüm. En azından dördüncü oldum. Ee, şimdi Rico mu oynasam? Aslında Hank'in metası çok güzel de. Ben biraz şeyde oynayacağım. Bir iki maç. Arkadaşlar şu grifi kesersek ee, daha rahatlarız. Ve şu yükü almam lazım. En azından süperimi doluyor. Güzel, güzel. No. Öleceğim. Bekle. Bekle sen bir beni. Hayır. Güzel. Ali beni targetledi. Şurada bir yerde kesin bir Eli var. Güzel. Dodge.
Hayır ya. Güzel. Hayır. Two tap yiyeceğim ya. Güzel, ben burada yaşıyorum. Ya şu Griff başımdan bir gitmedi. Ya şu eli çok kötü. Yani eli çok kolay oynanıyor. O yüzden sıkıcı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.